Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Türkiye ekonomisinin büyüme verilerini değerlendireceğiz. İlk olarak Türkiye ekonomisi 2020 yılının birinci çeyreğinde %4.5'lik bir büyüme sergiledi. Büyüme verilerini değerlendirirken büyümenin nedenlerine, dönemin konjonktürel gelişmelerine ve alt kalemlere bakmak önemli bir unsurdur. Biz büyüme verisini değerlendirdiğimiz zaman büyüme verileri bir önceki yılın aynı ayın aynı dönemine göre değerlendirilir. Yani Türkiye ekonomisi 2020 yılının birinci çeyreğinde %4.5 büyürken 2019'un birinci çeyreğine baz alarak büyüme verisini sergilemiştir. Peki bu 4.5'un aslında bir 2019 döneminde negatif baz etkisinin etkisiyle oluştuğunu ilk başta söyleyebiliriz. Diğer taraftan baktığımız zaman koronavirüsün etkilerinin Türkiye'de Mart'ın ikinci çeyreğinden itibaren yansımalarının başlamasıyla birlikte Türkiye ekonomisi de bir miktar büyüme verisi konusunda törpülendiği çok ortada. Benim de daha önce yaptığım çalışmalarda Türkiye ekonomisinin birinci çeyrekte %5.7, yine diğer ekonomistlerin ortalama medyan tahminleri de %5,5 civarındaydı. Demek ki beklentiler bu yöndeyken gelen verinin bir miktar düşük olması, aslında beklentilerin altında kalması da Mart ayının ikinci yarısından itibaren koronavirüsün etkilerinin ekonomi üzerindeki unsurunu görmüş olduk diyebiliriz. Asıl koronavirüsü dair etkileri ikinci çeyrek verisinde göreceğiz. Yüksek ihtimal ikinci çeyrekte %10'a yakın bir tek haneli, büyük tek haneli bir küçülme ya da çift haneli bir küçülme görme ihtimalimiz yüksek. Çünkü ekonomi kapalıydı. Koronavirüsün etkilerini ciddi anlamda yaşadık bu dönemde. Umarız yeni normalle birlikte bu süreç daha da iyi bir şekilde geçilir. Peki bakalım diğer ülkeler ne yapmış? Türkiye %4.5 büyürken diğer ülkelerin büyüme oranı ne? Hemen notlarıma kısaca bir göz attığım zaman OECD ülkeleri -1, G7 ülkeleri -1.26, Avro bölgesi -3.21, Rusya -1.9 küçülürken Türkiye ekonomisi 2020 yılının birinci çeyreğinde %4.5 büyümüştür. Pozitiftir, önemlidir. Bunu takdir etmek gerekir. Biz burada tabii ki ihracatçılarımızı, ticaret erbaplarını, bütün emeği geçenleri burada tebrik etmeliyiz. Fakat önümüzdeki döneme yönelik beklentiler de çok olumlu değil. Özellikle IMF'nin başkanı Georgieva önümüzdeki dönem -3'lük bir küçülme bekliyor dünyada. Tabii ki dünyada talebin azalmasıyla Türkiye'de bu dönemde bu tarz bir küçülmeden nasibini alması Mümkün olabilir. Fakat ikinci, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekteki toparlama bizim yıl sonunda küçülüp küçülmeyeceğimizi belirleyecek en önemli unsurdur. Umarız ki önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinin de yine %4'lü, %5'li hanelerde büyüdüğü dönemleri görmeyi arzuluyoruz. Burada baktığımız zaman en önemli kalem aslında devletin nihai tüketim harcamaları. Devletin nihai tüketim harcamaları %6.2 bu dönemde. Yani biz bu büyüme verisini elde ederken devletin de çok önemli bir destek verdiğini, büyümeye bir dinamo sağladığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum. Büyüme verisiyle ilgili kısa düşüncelerimi sizlere aktardım. Bundan sonraki dönemde de yine farklı makroekonomik büyüklükleri anlatımıyla karşınızda olacağım. Esen kalın.